Deprem ilahi bir imtihan mıdır? Allah Azze ve Celle her şeyi biliyorsa niçin bizi bu dünyada bir daha imtihan ediyor? Kardeşlerim, biz şunu biliyoruz ki bu dünya imtihan yurdudur. Bir öğrenci okula gidince neden beni öğretmen imtihan ediyor deme hakkı yok. Öğretmenler öğrencilerin hallerini, durumlarını bilirler. Ders anlatıyor, soru soruyor, öğrenci çalışıyor, çalışmıyor. Peki onları sınav yapmadan notlarını verse sıfır alan öğrenci diyecek ki hocam bizi sınav yapmadın, ona 10 verdin. Bana neden sıfır verdin? Belki ben de 10 alacaktım diyecek. Onun için Rabbim bu dünyada hepimizi imtihan ediyor kardeşler. Yani nasıl okula giden bir öğrenci hocaya beni sınavda terletiyorsun demesi muhalse, okulda olmanın tabiatına aykırı bir durumsa, dünyada yaşayan biz kulların da Ya Rabbi evimden, işimden, çevremden, maddede, manada neden bu belalar, musibetler üzerime gelir deme hak ve selahiyetine sahip değiliz. Çünkü bu dünya cennet değil kardeşlerim. Bu dünya darul bela. Rabbim bakıyor. Ben buna göz verdim, el verdim, ayak verdim. Nimet verdiğim zaman şükrederdi. Peki bela verince sabredecek mi? Lütfun da hoş, kahrın da hoş ya Rab diyebilecek mi? İn yemseskum karhun fakat messel kavme karhun mislu. Rabbim buyuruyor ki size eğer acı, ızdırap, yara geldiyse fakat messel kavme karhun mislu. Bedir'de de Mekkeliler kaybetmişti. Yani şimdi siz Uhud'da kaybettiniz, onlar da Bedir'de kaybetti. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Eğer sürekli Müslümanlar kazanırsa o zaman herkes iman eder. Ebu Bekir'le görüp de iman eden arasında bir fark kalmaz. Rabbim hep nimeti Müslümanlara vermez. Nimetler döner dünyada. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. Niye böyle olur? وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Allah Teala gerçek manada iman edenleri ortaya çıkarmak istiyor. Yani bunlar nimette şükretmişlerdi, sabretmişlerdi. Belada da ayakta kaldılar. Bir de وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. Sizden bazılarını huzuruna yüksek rütbelerle alacak.
Yani şehadet rütbesiyle alacak. Deprem geldi. Adamın elinde tesbih ya da yatsı namazını kıldı kadın, o halde yatağına girdi. O halde ölüm meleği geldi, depremle ruhunu kabzetti. وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاء. Allah Teala o yataktan onun ruhunu şehit olarak kabzedecek. Ona ahiret adına büyük makamlar verecek. وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِر۪ينَ. Gerçek manada iman edenle marka Müslümanını Allah Azze ve Celle birbirinden ayıracak. Kardeşlerim, madem bu dünya imtihan yurdu, burada bela, burada musibet olacak. Ama göreceksiniz. وَعَسَىٰ اَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Bir şeyi kerih görüyorsunuz, hoşlanmıyorsunuz ama Allah ondan hayır çıkarmaya muktedirdir. Anadolu'da bir kardeşlik iklimi oluştu. Bir anda yollar kapandı. İş makinaları, tırlar, gavurlar dedi ya, bunlar depremle yıkıldı. Fransız kafiri Charlie Hebdo, bunlara tank göndermeye gerek yok. Ama millet bir anda ayağa kalktı. Öyle bir kucaklaştı ki Edirne'den Hakkari'ye kadar. Bütün Müslümanlar bütün güçleriyle oraya koştular. Bir millet kardeş olduğunu yeniden anladı. Yeniden büyük bir kucaklaşmaya dünya şahit oldu. Hayrete düştü kafirler. Olur mu böyle bir şey dediler. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin kardeşliğini gördüler. Kardeşlik ikliminde ayağa kalkışına şahit oldular.